Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle tığ işi kolay bir bebek battaniye yapımının anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Şöyle modelim için bir miktar zincir çekiyorum. Sizler bebek battaniyenizin ölçüsünü kaç santim olmasını istiyorsanız çekebilir, burada zincirinizi çekebilirsiniz. Zincir boyu tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben şöyle bir miktar zincir çektim. Bir değil, hemen şu ikinci olan zincirime kenar kısmı için bir tane sık iğne yaptım. Hemen dibinden şöyle başlıyorum. Bakın. Bir tane sık iğne yaptım. Tığın başını aldım. Aynı yuva içerisine battım. Yarım trabzan yaptım. Tığın başını aldım. Aynı yuva içerisine battım. Bir trabzan yaptım. Tekrar bir, iki, üç battım. Sık iğnemi yaptım. Tığın başını aldım. Aynı yuva içerisine yarım trabzan. Tığın başını aldım. Aynı yuvaya battım. Bir trabzan. bir, iki, üç battım. Sık iğne. Tığın başını aldım. Tekrar yarım trabzan. Tığın başını aldım. Bir trabzan. bir, iki, üç battım. Sık iğne. Tığın başını aldım. Aynı yuvaya battım. Yarım trabzan. Tığın başını aldım. Aynı yuva içerisine batarak bir trabzan. Şimdi modelimiz arkadaşlar bakın sık iğne ile kenar kısmı olarak başladık. Sık iğne, yarım trabzan ve bir trabzan olarak bir motif yaptık. Ve sıra sonuna geldiğimde tığın başını aldım. bir, iki, üç. Trabzan ile sıramı bitiriyorum. Sık iğne ile başladım ve trabzan ile bitiriyorum. Bir tane zincir çektim. Yönümü çevirdim. Sık iğnemi yaptım şöyle. Bakın. Yine başladığım gibi. Tekrar hemen sık iğne. Tekrar tığın başını aldım. Aynı yuvaya yarım trabzan, tığın başını aldım. Aynı yuvaya bir trabzan. Tekrar bir, iki atlıyorum. Üçüncü, yani üçüncü olan noktalar arkadaşlar burada trabzan yaptığımız yerler. Tekrar sık iğne, yarım trabzan ve bir trabzan yapıyorum. Tekrar sık iğne, yarım trabzan ve bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir iki atladım. Üçüncü olan yuvaya battım. Sık iğne, yarım trabzan ve bir trabzan. En son yine bir iki atlıyorum. Üçüncü olan şöyle yuvaya batıyorum. Bir tane trabzan yaparak sıramı bitiriyorum. Bir zincir çektim ve yönümü şöyle çevirdim. Bir kez daha tekrar ettiğimizde arkadaşlar sık iğne, tekrar bakın hemen ilk noktaya, yani trabzana denk geliyor. Sık iğne, yarım trabzan ve bir trabzan şeklinde devam ediyoruz. Sık iğne ile başlayıp trabzan ile bitirdiğimiz tek sırada oluşan güzel bir model. Kamera arkasında şöyle sizler için çalıştım. Çok kolay, çok hızlı ilerleyen güzel bir model. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.